İyi günler arkadaşlar. Bul da görelim. altmış dört, altmış dört otuz iki sekiz A, altmış dört otuz iki sekiz bir B. Size göre A, B'nin kaç katıdır? Acaba kaç katıdır? Arkadaşlar yine birlikte yapalım. Çünkü zaman tutmuyorum artık. Sizler istediğiniz zaman durdurabilirsiniz. Birlikte çözdükten sonra karşılaştırabiliriz. Bakın yukarıda üst satırda altmış dördü bire bölmüşler önce. Bakın altmış dördü bire bölmüşler altmış dört. Sonra ikiye bölmüşler otuz iki. Sonra dörde bölmüşler sekiz. Sonra demek ki kaça böleceğiz? sekize böleceksiniz arkadaşlar. Yani o zaman diyorum ki sekiz bölü sekizden bir olacak. Demek ki A eşittir bir. Bu cepte dursun. Peki B'ye gelelim. Bakın altmış dört otuz iki olmuş. Demek ki bölü iki artık burayı yazabiliriz. Bölü iki yapmışlar. Sonra bölü dört yapmışlar. otuz iki dörde bölmüşler sekiz. sekizi sekize bölmüşler. Bölü sekiz yapmışlar. bir olmuş. Bu defa on altıya bölmemiz gerekecek. Yani bölü on altı olacak. B'de arkadaşlar biri on altıya bölerseniz eğer bir bölü on altı olacaktır. Fakat hocam bundan sonrası garip geldi dediğinizi buradan duyuyorum. A, B'nin kaç katıdır diyor. Arkadaşlar mesela sekiz ikinin kaç katıdır dersem ne yaparsınız? sekiz ikiye bölersiniz. Veya otuz altı altının kaç katıdır dersem otuz altıyı altıya bölersiniz. O zaman A'nın B'nin kaç katı olduğunu bulmam için A'yı B'ye bölerim ben. bir bölü bir bölü on altıdan ters çevirip çarptığım zaman bir bölü bir çarpı on altı bir bölü on altı bölü birden on altı katı olarak bulmuş olursunuz. Soru içinde soru hocam. Artık sorularımız bir tık daha böyle beyin sporuna dayalı ve soru içinde sorular. Peki arkadaşlar. Yine bundan sonraki videolarımızda ve projelerimizde görüşmek üzere. Şimdilik iyi günler.